Şeytan taşlamayla ilgili hani biz recmedilmiş şeytandan Allah'a sığınırızla ilgili Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Bunları biliyoruz. Bakın bu ayetleri size okuyayım. Hiçbiri hac bağlamında değil. Mesela Araf suresinin 27. ayeti. Muhakkak ki o ve onun kabilesi, yani onun topluluğu, şeytanın topluluğu sizin onları göremediğiniz yerden sizi görüyor. Size soruyorum. Benim göremediğim yerden beni gören bir şeytanı ben nasıl taşlayacağım? Allah diyor ki siz şeytanları göremezsiniz. Peki maddi olarak göremediğimiz bir şeytanı nasıl taşlarız? Ayetin devamı şöyle. Muhakkak ki biz şeytanları mümin olmayanlara dost kıldık. Sizi dost edinmez. Müminleri şeytan sevmez. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'i bir ayette okuyorum. Nahl suresi 98. Senin söylediğin yani sembol olabilir mi sorusuna cevap arıyoruz. Öyleyse Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman recmedilmiş, taşlanmış şeytandan Allah'a sığının. Taşlanmak ne demek? Bir deyimdir arkadaşlar. Kovulmuş demek ha. Yani maddi taş değil. Manevi bir varlıktan korunmak manevi olur değil mi? Aklımızı temizleyerek Kur'an-ı Kerim okuruz ki şeytanın vesvesesi bizi yanıltmasın. Bir ayette okuyayım. Hicr suresi. Hicr zaten taş demek. 17. ayet. Diyor ki ve biz onu taşlanmış, kovulmuş şeytanların hepsinden muhafaza ettik. Kur'an'ı kovulmuş, taşlanmış şeytanlardan muhafaza ettik diyor. Tekvir suresi 25. Ve o Kur'an taşlanmış şeytanın sözü değildir. Taşlanmış ki melekler mi taşlamış şeytanı? Hayır, şeytan Allah'ın huzurundan kovulmuştur. Bunu anlatıyor. Bu bir deyim ha. Taşlanmak, kovulmak manasında bir deyimdir. Bu hakiki taş değildir. Hiçbir Resul yerden aldığı maddi bir taşla manevi bir varlık olan şeytanı taşlamaz. Resul şeytanı böyle mi taşlar arkadaşlar? Size soruyorum. Resul şeytanı nasıl taşlar? Onu okuyalım. Şeytanı kovmak isteyen onun isteklerini yerine getirmeyerek onun vesvesesine kulak asmayanlar ancak şeytanı taşlarlar. Kovarlar yanından. Dost olmayarak. Bunun bir sembol olduğunu iddia edenler olabilir. Peki bu sembolün neden Kur'an'ı referansı yok? Biz bütün sembollerin Kur'an'ı referanslarını okuduk. Hatta hacda Müzdelife'den indikten sonraki duayı bile Allah bize söyledi de neden kovulmuş şeytanın hac ibadetiyle ilgili en ufak bir ima bile etmedi? Sizi göremediğiniz yerden sizi görüyor.
Evet,
Şimdi bak abi ben Arafat'ta şeytanı taşladım zaten. Müzdelife'de taşladım zaten. <laughs> Değil mi?
Evet.
Evden çıkarken bile taşlamaya başladım. O zaman şu sorulara cevap vermek lazım. Biz hacda 3 adet sütunu taşlarız. Değil mi? 3 adet sütun var. Peki size sormak istiyorum. Her yıl izdihamdan hacıların ölmesine sebep olan sorumsuz yöneticileri kim taşlayacak? Mezhepçiliği insanlara dayatan, bundan dolayı bu mezhep mensuplarının yorumlarını, ki hac taşlama mezhep yorumudur, yorumlarını olmazsa olmaz yapan holiganları kim taşlayacak?